Kuliste Himmet Aktürk, Müge Anlı ve Rahmi Özkan'la konuşuyordu.
Ben kendi evimde böyle ruhum. Ben bu şu an burada bile sıkılırım. Ben farklıcık gibi oluyorum ben ya. Dayanamıyorum ben bir kapalı yere. Bir şey bilmiyorum, aynı bildiğim gibi. Korkuyorum, bir şey yapmadım ben ya.
Bir şey yapmadıysan korkma. Bir şey yapmadıysan korkma. Ama eğer bir şey olduysa kork.
Tamam bir şey yapmadım. Eğer yaptıysam yapmadıysam ceza gibi korkuyorum. Ben dayanamam ceza.
Tamam ya. Hayır yapmadıysan cezaevine girmezsin.
Dayanamam. Ama ceza başka bir kötü bir şey olsa bu yine mi aynı bu ben cezana girmeyeceğim?
Nasıl yani?
Dedim işte kaza değil ya bir başka bir şey oldu. Ben babamdan yıllarca işkence 13-15 işkence görüyorum. Ben girdim sanat kalmadı, şey kalmadı. Ruhum bozuk. Ama işte bir de bekarım. Ondan kendimde değilim ben.
Yani diyebilirsin ki zaman zaman şu,
Ama bu çocuğu vardı çocuk ya bir şey öldürdüysem ya bir yere gömdüysem onda mı ondan cezamı alacağım ben. Ben korkuyorum ben.
Korktuğunu biliyorum. Ben de sana diyorum ki bak o köpek falan orada bir sürü şeyler bulmuş.
şimdi samimi anlatırsan etkin pişmanlık diye bir durum var.
Sen çocuğu nereye attın söyle.
Korkuyorum söyle.
Neden korkuyorsun?
Ama bilmesi istemiyorum. Kimse bilmesi istemiyorum.
Tamam. Tamam. Nereye attın? Çocuğu bulalım en azından. Nereye gömdün?
İşte parasından bir şey kadınla bile beraber olamıyorum ben.
Ha?
Onda kadınla bile beraber olamıyorum aslında parayla.
Anladım. Bir kadınla beraber olamıyorsun, evet.
Parası da işte.
Hı hı. O yüzden mi çocuğu aldın?
Bilmiyorum işte ben bilmiyorum.
Çocuğu nereye bıraktın? Hiç o kadar detayını da anlatmana gerek yok. Çocuk nerede şu anda?
Şu an bilme hatırlamıyorum. Bir yerde mi hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Ha?
Yani hatırlamıyorum.
Bir hatırla bakayım.
Ama polisten korkup döverler beni.
Çocuk nerede sen bana söyle.
Ama bir yere koydum nerede bilmiyorum ben şu an.
Bir hatırla hatırla. Oradan çıktın. O yolu kullanmamışsın zaten. Nerede çocuk? O bizim baktığımız tren yolunun orada mı?
Evet, onlar diye.
Nerede? Nerede çocuk? Ne tarafta?
Sarıgöl tarafında.
Hı?
Sarıgöl tarafında.
Sarıgöl tarafında. Nerede Sarıgöl tarafında?
Bağ işlerinde bir yerde.
Ha?
Bağ işlerinde.
Bağ işlerinde. O zaman şu haritada göstersen bana yerini.
Sarıgöl tarafı İlahi Köprü oralarda.
Gel bir dakika, herkes çıksın oradan.
Ama tamam ceza girmedi.
Tamam gel şu çocuğun yerini göster gel.
Ben kimse görmesin mahalleden ya.
Ha?
Görmesinler.
Tamam görmesinler.
Hayır mahalleden görmesinler. Kimse bilmesin.
Sarıgöl çayının orada ne var? Sarıgöl çayının orada bağ mı var?
Bağlar var.
Bağlar var. O bağların dibine mi bıraktı?
Dibine, ortasına.
Ha?
Ortasına.
Ortası. Çuvalın içinde miydi?
Evet.
Peki o el arabasıyla mı götürdün?
Hayır. Omuzunu götür.
Omuzunda götürdün.
Çuvalı omuzunda götürmüş.
Anladım.
Kendimde değilim ben. Bazen kendimi kaybediyorum ben. Yalnızlıkla.
Hatırlamıyor musun?
Yıllardan beri ben kimseyle beraber olmak. Yani güveniyorum ben. Yaptı girmeyeceğim.
Tamam işte göster yerini de yani en azından çocuk bulunsun. Tamam biz gene bir oraları görelim de.
Hep beni kandırdılar. Paramı aldılar. Geleceğiz dediler. Yap, yap dediler. Yapma dediler. Kandırdılar beni.
Kim aldı parayı?
Kadınlar, bayanlar hep kandırdı beni. Ben işte kendimi kaybettim. Bilmiyorum.
Tamam.
Of of Himmet Bey of, Allah ne diyeyim kardeşim, ne diyeyim ya.
Ha.
Kendim değilim ben, son numara değilim.
Bulabildiniz mi o şeyi, köprü?
Sarıgöl Köprüsü'nü gösterin. Hastaneye döner park yaptı. Şey yapıldı Sarıgöl'deyken köprüde.
Hastaneye dönen
Döner şey yapıldı, yeni yer yapıldı. Oradan hatırlarım belki. Sarıgöl yol seni köprü.
Sarıgöl Köprüsü.
Sarıgöl Köprüsü.
Ne hastanesi var orada?
Yeni hastane var.
Orada hastane var mıymış oralarda acaba?
Aslında dibinde çay olacak.
Hı?
Çay var işte, sarı çay var hastanenin dibinde.
Hastanenin yanında çay var.
Yani
Tamam, ne yaptın, o köprüden mi geçtin?
o köprünün geçmedi de o ara caddede gittiği yer hatırlamıyorum.
Orada bir bahçe, yani bahçe mi var?
Unuttum.
Nereye gömdün sen onu?
Bağ var, bağ.
Bağda
Bağın içine bıraktım diyor. Gömmedin yani.
Bilmiyorum, gömüş de olabilirim, hatırlamıyorum.
neyle kazdın şeyi, yeri?
Yanında kürek, kazma bir şey var mıydı?
Yok diye elimle kazmışımdır.
Elinle.
Elinle kazdın.
Evet.
Üstünü de yine toprakları kapattın.
Kapatmışımdır.
Çalılarla mı kapadın üstünü?
Toprak kapatmışımdır. Bilmiyorum,
Toprakla kazdı.
Toprakla kapadın, tamam.
hatırlamıyorum şimdi. Ben biliyorum.
Heh.
Sandalye verin, sandalye. Kalk, kalk otur kalk.
Kaldırıyor abi.
Hı?
Kaldırıyor abi.
Ne yapıyorlar mı?
Kaldırıyor abi.
Kandırıyorlar mı?
Kandırıyorlar. Paramı alıp gelmiyorlar.
Kim gelmiyor?
Gelmiyorlar. Paramı vermiyorlar.
Kadınlar seni kandırıyor.
Kadınlar kandırıyor beni.
Kadınlar paramı vermiyor.
Para veriyorum gelmiyorlar.
Kendimi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Yani sonradan buradan çıkmazsa çocuk al başına belayı olur yani.
Onlar da.
Hiç gel.
He?
Orada o işte o oraya gidiyor. O yol oraya gidiyor. Dayakta şey korkuyor. Cezada korkuyor. Dayanamam. Dayanamam. Bilmiyorum. Götürme. Cezayı götürme. Para alıyorlar. Eve kadar gidiyorsun. Eve yaklaştı mı kaçıyor. Paramı alıp kaçıyorlar. Paramı alıp kaçıyorlar.
Ha?
Paramı alıp kaçıyor geldi diyorlar. Eve kadar. Gelmiyorlar.
Hayır hayır. Şimdi sen orayı o gösterdiğin yeri iyi bir hatırla, göster.
Parasız da.
Arkadaşlarımız orada o senin gösterdiğin yeri kazıp yere baksınlar, bulsunlar işin, ondan sonra tamam buradan çıkacağız.
Ama cezanı götürmeyin. Götürmeyin cezanı. Döverler. İnanmıyorum. Döverler.